Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan her gittiği yerde adeta halüsinasyon görüyor. Şimdi Mehmet Tahtasız yapılanları yapılmayanları anlattı. İnsanın sonrası geliyor. Çorum'a ne yaptınız? Samsun'a ne yaptınız? Ordu'ya ne yaptınız? Türkiye'ye ne yaptınız diye. Dün yine söylüyor, diyor ki dün yine konuşmasında İstanbul Kongresi'nde diyor ki bizden önce ne yaptılar diyor. Eski Türkiye nasıldı bir düşünün diyor. Eski Türkiye'de onun adını duyduğunda korkudan uykularını kaçıran sarı saçlı Mustafa Kemal Atatürk 1926 yılında ilk Kırıkkale elektrik termik santraliyle 46 fabrika kurdu. Ondan sonra İnönü geldi, onlarca fabrika kurdu. Ondan sonra gelen iktidarlar barajlar yaptı. Şeker fabrikaları, alkol fabrikaları, lastik fabrikaları, tekel fabrikaları, gübre fabrikaları, kağıt fabrikaları. Yani Türkiye bir baştan bir başa fabrikalarla donatıldı. Bunun Türkiye'sinde ise bütün fabrikalar 70 milyar dolara satıldı. İktidara geldiğinde eski Türkiye dediği Türkiye 155 milyar dolar iç dış borç bırakmıştı buna. Bu şu anda 600 milyar dolara çıkarttı. Sürekli eski Türkiye, yeni Türkiye safsatasıyla tabanını kandırmaya çalışıyor. Taban kanıyor mu? Vallahi kanıyor. AKP Grup Başkan Vekili Leyla Hanımefendi diyor ki bizden önce traktör bile yoktu diyor. Türk Traktör 1954 yılında, büyüklerimiz iyi hatırlarlar. 1954 yılında temelini attı. 1955 yılında ilk traktörü Türkiye'de satışa sundu. Bizden önce buzdolabı yoktu diyor. Televizyon yoktu diyor. Hatta İstanbul'daki havalimanını biz yaptık diyor. Yıktığı havalimanı var ya, onu da biz yaptık diyor. Aydın'da havalimanı yok, ben yaptım diyor. Tokat'ta havalimanı 91 yılında Demirel açmış yapmış, ben yaptım diyor. Halüsinasyon görüyor. Eline veriyorlar yazılı bir metin, nereye giderse gitsin söylüyor. Altın hesabı yapmayın diyor ya. Emekli altın hesabı yaptırıyorlar diyor. Bırakın siz dolar hesabı yapın diyor. Dolar hesabı da yapıyor, emekli işin içinden çıkamıyor. Şu an en düşük emekli maaşı 14.500 lira. 400 dolar ediyor. 400 dolara Ankara'da bir otelde bir emekli eşiyle beraber bir gece kalamaz.
Madem yapmadık altın hesabı. 4 kişi biri döner yemeye gitseniz 3500 lira hesap. Ama Recep Tayyip Erdoğan bunları bilmiyor. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan sokağa hiç çıkmıyor. Dün de söyledim. Sayın Özgür Özel de söylüyor. Bu arada Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in hepinize çok selamı var. Bizatihi katılmamızı rica ettiler ve selamlarını ilettiler, sevgilerini ilettiler. Onu da iletmiş olayım. Sayın Özgür Özel söylüyor, ben de söyledim dün televizyonda. Al Özgür Özel'i yanına, bizi muhatap almayabilirsin milletvekili olarak. Sen AKP Genel Başkanısın çünkü. O zaman CHP Genel Başkanı'nı al yanına, buyur pazara çık. Gel Çorum'a gitmedi diyorsun, Çorum'a gidelim gel.
Korkuyor vekilim. Çıkamaz.
Sokağa gezelim. Senin dediğin gibi mi ülke hep birlikte görelim. Şimdi hakikaten üzülerek söylüyorum, basın mensupları da burada. Fotoğrafını çekecektim, kendime yakıştıramadım gelirken. Selçuk Dereli kardeşimle onu söyledim. Çöpten ekmek topluyordu. Vallahi de billahi. Bakın az önce şu arka sokakta çöpü karıştırıyordu bir amca. Bir amca çöpü karıştırıyordu. Ama manda yoğurduyla kestane balı yiyen, 13 tane uçağı olan, yediği önünde yemediği arkasında olan, sarayın günlük masrafı 35 milyon lira olan Recep Tayyip Erdoğan, benim halkımı diyor enflasyona ezdirmedin. Nasıl ezdirmedin? Çorum'un gençleri nerede? Nerede Çorum'un gençleri? Çorum'da ne yaptın sen 23 yıldır? Fabrika mı yaptın, üretim tesisi mi yaptın, tarımı mı geliştirdin?
Yıktık yıktık.
Samanı ithal eder hale geldik. Hayvanı ithal ediyorsun.
Olan fabrikaları da sattı.
Üretileni batırıyorsun. Panko Birliği sattın. Millete pancarda kota uygulatıyorsun. Pancar üreticisini batırdın. Buğday üreticisini batırdın. Ayçiçeği üreticisini batırdın. Kahve esnafı battı ya. Kahveci batmadı mı ya? Yanında sigortalı işçi çalıştırıyor. Şimdi diyor ki iş güvenliği de getireceksin. Yani doktor da getireceksin diyorlar. Ya kahve esnafına doktor getir dediğinde bir doktor 20 bin lira alıyor ayda. Hiçbir iş yapmadan. Bakkala diyor ki iş güvenliği getirdim diyor. Yani milletini soymak için her şeyi yapan bir iktidar var. Ve bu iktidar dönüyor hiçbir şey olmamış gibi sadece CHP ile uğraşıyor. Sadece Ekrem İmamoğlu'yla uğraşarak gününü geçirmeye çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölmeye, parçalamaya çalışıyor. Fitne sokmaya çalışıyor. Bakın ben işte az önce abim dedi ki CHP'den ayrılmasın. Ben CHP'den ayrılmaya da gelmedim. Ben CHP'li olmaya da gelmedim. Ben CHP'yi kendime benzetmeye de gelmedim. Ben Türkiye Cumhuriyeti yobazların eline, Cumhuriyet düşmanlarının eline, Atatürk düşmanlarının eline geçiyor. Bu cumhuriyete sahip çıkmak için son kale Cumhuriyet Halk Partisi.